SSK, Bağ-Kur'lu emekliye yeni müjde Cumhur İttifakı İBB adayı Murat Kurum'dan geldi. Emekliye 2500 TL destek ödemesi verilecek. Peki kimler alabilecek? İşte detaylar. Emeklilere yeni müjde Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum'dan geldi. 31 Mart tarihinde yapılacak olan yerel seçimler öncesi seçim vaatlerini açıklayan Kurum, her ay emeklilere 2500 TL destek ödemesi verileceğini duyurdu. SSK ve Bağ-Kur'lu emekliye 2500 TL destek ödemesi için detaylar belli oldu. Peki kimler alacak? İşte şartlar ve detaylar. Cumhur İttifakı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı Murat Kurum, seçim öncesi vaatlerine devam ediyor. Açıkladığı seçim vaatleri arasında ücretsiz ulaşım da olan Kurum, bu defa da emekliler için önemli bir açıklama yaptı. Murat Kurum, seçilmesi durumunda SSK ve Bağ-Kur emeklisine her ay 2500 TL destek ödemesi verileceğini bildirdi. Peki kimler 2500 TL destek ödemesi alacak? Hangi emeklilere yardım verilecek? Cumhur İttifakı İBB adayı Murat Kurum'dan emekliye destek vaadi. Yerel seçimlere doğru geri sayım devam ederken adayların vaatleri de geliyor. Cumhur İttifakı'nın İBB adayı olan Murat Kurum daha önce yaptığı açıklamada gençlere, yaşlılara, öğrencilere ücretsiz ulaşım imkanı sağlanacağını duyurmuştu. Murat Kurum bu defa müjdesini emekliler için verdi. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak yerel seçimleri kazanması durumunda emekliye 2500 TL'lik sosyal yardım vereceğini duyuran Murat Kurum, emekliler arasında da büyük bir sevinç yarattı. Emekliye verilecek ek ödemeyle ilgili detaylar da ortaya çıktı. Her ay 2500 TL'lik devlet desteği verilecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, yeni vaadini İstanbul'da yaşayan emekliler için duyurdu. Seçilmesi durumunda İstanbul'da yaşayan emeklilere her ay sosyal yardım vereceğini belirten Murat Kurum, miktarı ise 2500 TL olarak açıkladı. Emekliye sağlanacak olan bu sosyal yardım ödemesinden sadece İstanbul'da yaşayan emekliler faydalanacak. Sosyal yardım ödemesi için kurumda fark etmiyor. Verilecek olan sosyal yardıma ilişkin detaylar henüz açıklanmadı. Önümüzdeki günlerde yeni ödemeye ilişkin bilgilerin İBB tarafından verileceği tahmin ediliyor.